Selamünaleyküm. Bir şey söylemek istiyorum inşallah faydalı olabilirimdir. Ben secdede elimle Kur'an-ı Kerim okuyorum. Allah'ın izniyle Allah Teala bana elhamdülillah Rabbil Alemin böyle bir okuma yöntemi verdi. Başka videolarımda bir şey anlatmak istiyorum. Allah rahmet eylesin. Benim annem vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ben onun cenazesinde Kur'an-ı Kerim okurken secdede elimle okudum. O anda elimi sıkarak okudum. Yine secdede dirseğim yere değiyor. Elimi sıkarak okudum. O anda yer düzgün değildi diye elimi biraz kaldırdım. Yine sıkıyorum. Kaldırdım. Tekrar elimi yere değdirdim. O şekilde okudum. Elimde Allah'ın izniyle bir canlılık hissettim. Yani Allah rahmet eylesin, annemin mezarında okurken ben bunu hissettim. Elhamdülillah. Bilim Allah Teala bana böyle bir şey nasip etti. Allah rahmet eylesin anneme. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun bayağı faydalı olduğunu hissettim Allah'ın izniyle. Bunu söylemek istiyorum. Yani secdede elimizle okurken elimizi sıkalım. Dirseğimiz yerdeyken elimi biraz kaldıralım. Tekrar yere değdirelim. Kolumuzda bayağı bir güçlenme olur Allah'ın izniyle. Bayağı bir faydası var. Yani bu şekilde yapmayı ben tavsiye ediyorum yani. İnşallah ileride daha videolarım olabilir bu konuyla ilgili. Yani elimizi sıkarak okuyalım ve hafif bir kaldırıp geri indirelim. Hatta yapabilirsek plankta da okuyalım. Sadece ayak parmaklarımız ve ellerimizin dirsekleri değecek. Ellerimizi sıkacağız. Biraz hafif kaldırıp tekrar indirelim. Kolumuzda bayağı bir güçlenme oluyor Allah'ın izniyle. Ben bu şekilde okunmasını istiyorum Allah'ın izniyle. Sadakallahu lazim.